Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde Şanlıurfa yöresine ait ağzıyumuk yapacağım. Şimdi malzemelerimiz, tasımızı alıyorum. Malzemelerimizi döküyorum. Bir buçuk su bardağı suyumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu malzemelerimizi şöyle alalım. Burada da üç yüz gram kıymamız var. Burada da iki baş soğanımız var. Burada kabartma tozumuz var, bir çay kaşığı. Burada da bir çay kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Burada da bir tatlı kaşığı e, tuzumuz var. Burada da beş bardak unumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zaten ben bunların hepsini videomuzun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Malzemelerimizi şöyle alalım. Şimdi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. beş bardak unumuz var. Şimdi tuzumuzu da döküyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Kabartma tozumuzu da döküyorum. Yani üç malzemeden olan bir şey. Buna fazla malzeme yok. Soğanımız, kıymamız burada. Onları kavuracağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğuralım. Bunun hamuru biraz e, sert olacak, fazla yumuşak olmayacak. Yumuş şey olursa, hani sert olursa gene su ilave ederim. Ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Üzerine aldım. Burada da yoğuralım. İki bardak suyum gitti. Sonradan yarım bardak gene kattım. Bak şu kadarı kaldı bir bardaktan. Yani toplam iki bardak suyumuz gitti. Ben videomun altına yazarım. Şimdi güzelce bunu bir hazırlayayım. Buna maya yok. Azıcık un getireydim şimdi. Yap. Şimdi hamurumuzu hazırlıyorum masamın üzerinde. Çok muhteşem bir ağzıyumuk olacak. Bu da Şanlıurfa yöresine ait.
Şimdi ben bunu iki bezeye ayıracağım. İki beze yapacağım. Şöyle üzerine azıcık un sepelim yapışmasın. Yani normal bir sert, yani fazla sert değil, fazla da yumuşak değil. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi, şimdi bezelerimi aldım. Bunu dinlendirmeye bırakacağım. Ee, kıymamızı kavururken görüşürüz. Şimdi kıymamızı kavuracağım. Bir yemek veyahut iki yemek kaşığı kadar da bunun şeyini çıkart da bu şeylerini aç. Şimdi bir yemek kaşığı şeyimizi koyduk, sıvı yağımızı. Bir daha koyuyorum. İki yemek kaşığı sıvı yağ. Şimdi ocağımızın altını yaktım. Yağımızı ısınmaya bıraktım. Şöyle koyayım dursun, biraz yağ ısınsın. Kıymayı da ver bu tarafa. Yağımız ısınsın. Kıymasını koyarken görüşürüz. Soğanı hele koymayacağım. Önce kıymayı kavuracağım. Ondan sonra üzerinden soğanı koyacağım. Kıyma kavuracağım. Ondan sonra soğanını koyacağım. Biraz altını kısalım. Çok kısalım olmasın. Şimdi,
Emriye Sultan, şimdiki işlemimiz nedir?
şimdiki işlemimizde soğanımızı katıyorum kıymamızın içine.
Babaanne,
Yani
bu yemeğin ismi ne?
bu yemeğin ismi Şanlıurfa yöresine ait ağzıyumuk.
Kıymayla mı yapılıyor?
Evet, bu asıl etine yapılıyor da kıyma var idi, etine uğraşmadık. Kıymayla yapalım dedim.
Güzel mi oluyor babaanne?
Çok güzel oluyor, çok muhteşem oluyor. E, Ahmet.
Babaanne, bunu istesek ekmek arası yapılır mı?
Yapılır, niye yapılmaz? Ekmeğin araya dolduracaksın, yiyeceksin.
Kaç dakika kadar böyle karıştıracağız?
Şimdi biraz pişecek bu Ahmet.
Pişecek mi?
Hı hı.
Durduralım mı?
Durdur Ahmet.
Şimdi tuz mu döküyoruz Emriye Hanım?
Şimdi bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum içine Ahmet.
Biraz sulansın diye şey kattım, tuz.
Aç mıyız?
Acı zahmet, aç aç.
Her zamanki gibi açız değil mi baba?
Tabii Ahmet sen hiç tok olmuyorsun, hep aç oluyorsun, hep aç.
Babaanne.
Ha Ahmet.
altı bin abone olduk.
Oldu Allah'ın sayesiyle.
Babaanne on bin aboneye.
Olanlardan Allah razı ola.
Babaanne on bin aboneye çok az kaldı değil mi? dört bin abonemiz kaldı.
Ee, bir sene ancak olur.
dört bin abone alınca. Aynen. Hatta daha fazla, ne bir senesi babaanne.
Ee, ancak işte.
Belki bir video bir milyon izlense öyle.
Evet.
Keşke bir milyon izlense. Arkadaşlar videoları sonuna kadar izleyin. Yorumları artık açmayacağız. Çünkü arkadaşlar bazıları izlemeden yorum atıyorlar gidiyorlar. Değil mi Emriye Sultan?
Evet, evet.
O yüzden biz de artık yorumları açmayacağız.
Şimdi durdur Ahmet hele.
Durduran mı?
Hı hı.
Emriye Sultan şimdi baharatlarımızı katacağız değil mi?
Evet. Bir çay kaşığı kimyonumuz var. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberimiz var.
Arkadaşlar artık şu kanalı bir izleyelim. altı bin abonemiz var ama izlenmiyoruz değil mi Emriye Sultan?
İzlemeyenler ne yapalım Ahmet? Bir tatlı kaşığı, şey, bir çay kaşığı da karabiber katıyoruz. İsteğe göre ister çok katın, ister az katın. Acı seven çok katar. Sevmeyen az, az katabilir.
Hiç sevmeyen katmaz değil mi Emriye Sultan?
Hiç sevmeyen de katmayabilir.
Yani etkilemez yemeği değil mi Emriye Sultan?
Yo, niye etkilesin?
Arkadaşlar valla yakında çok güzel bir yemek tarifi gelecek değil mi Emriye Sultan?
Aha.
Çok güzel. Hiç bu kanalda görmediğiniz bir yemek tarifi değil mi babaanne?
Aha. Şimdi durdur Ahmet. Kıymamızı kavurduk. Şimdi tasımıza alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Leziz mi?
Çok leziz Ahmet. Ahmet çok çok. Şimdi bu biraz soğusun. Biz de e, hamurumuzu açmaya başlayalım bu soğumada.
Hamurumuzu mi?
Hamurumuzu.
Durduran mı?
Durdur Ahmet.
Şimdiki işlemimiz nedir Emriye Sultan?
Şimdiki işlemimizde yukamızı açmaya başlayacağım Ahmet.
Tencereye alacağım. Gördüm.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yukamızı açalım.
Aç mıyız Emriye Sultan?
He açız Ahmet, he he.
Şanlıurfa yöresine ait mi?
Evet.
Leziz mi?
Leziz, çok leziz Ahmet.
Arkadaşlar kanala abone olalım. Çöküyor yoksa. Arkadaşlar Instagram'ı da takip edin. Emriye'nin Mutfağı Giy değil mi Emriye Sultan?
Hı hı.
Orada da Emriye Sultan kısa videolar, reels videolar atıyor değil mi Emriye Sultan?
Tabii.
Post paylaşıyor. Yemeklerin postunu.
Çok da güzel pürüzsüz bir hamur olmuş Ahmet. Şimdi durduralım.
Bana bakarak konuşma. Bir kere kameraya bak artık. Kaç senedir yapıyorsun. Hala şeye bakıyorum bana. Sultan, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde şu demlik kapağından keseceğim. Fazla açmaya da gerek yok bunu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çaydanlık kapağına keselim.
Kaç kere yapacağız, keseceğiz Emriye Sultan?
İki kere üç kere keseriz Ahmet.
Tamam, kes bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kesmeye başlayalım. İşte böyle oluyor Ahmet.
Arkadaşlar kanala abone olalım, videoyu paylaşalım, Instagram'dan takip edelim. Çünkü çok düşmeye başladı kanallar. Bir, bir tek bizde düşmüyor. Bazı kanallar da düşüyor.
Ramazan'ı da herhal o yüzden düştü Ahmet. Şimdi durdur Ahmet.
Hastalık var babaanne. Millet hasta oluyor. Ben de hastaydım.
Evet.
Tüm.
Şimdi kestiklerimizin arasındakilerini alıyorum. Bunu bir ayrı bir poşete koyacağım.
Babaanne.
Şimdi kıymamızı koyuyorum.
Leziz mi babaanne?
Çok leziz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Tekte atarız bunu ya. Küçük bayağı. Güzel. Değil mi babaanne?
Hı hı, güzel.
Bunun patateslisi de güzel olur değil mi babaanne?
Her şeysi güzel olur abi. Şöyle eline koysam olmaz mı acaba, dağılmasın.
Elin yıkalı zaten.
Tabii. Emriye yıkamadan hamura el koymaz, sokmaz ki elini. Şimdi durdur Ahmet.
Tüm.
Şimdi hiç elin kaldırmadan şöyle büzeceğim. Şöyle. Yani yukarı kaldırmadan büzeceksin.
Bayağı küçük gözüküyor ya. Bayağı küçük hatta.
E, böyle olur.
Tek atarız bunu.
Ee, şöyle. Şu başını da şöyle yukarı toparlatacağım.
Arkadaşlar babaannem yakında efsane bir yemek videosu çekecek değil mi babaanne?
Ee, inşallah.
Bunu çeken fazla insan yok. Bekliyoruz değil mi babaanne?
Ee, şöyle ortaya, başını da böyle ortaya kapatacaksın. Şöyle yapacaksın, işte böyle oluyor sevgili takipçilerim. Ben böyle yapıyorum, yani bu çeşitli de büzülüyor ama ben böyle büzüyorum.
Arkadaşlara bakarak konuş babaanne. Yine şimdi yere bakarak konuşuyor. <laughs>
Ahmet sen hep beni, e, tabii ki ben mantıya bakıp öyle söyleyeceğim şey ağzıyumuk Ahmet. Yani şöyle tersine büzülüyor, ben tersine büzemediğim için ben düz, düz büzüyorum.
Mantı. Durduralım mı?
Durdur Ahmet. Şöyle büzüyorum. Bu tersine büzülecek. Ben tersine yapamıyorum. Böyle bizim yaptığımız gibi yapıyorum böyle. Şu ucunu da şöyle yapacaksın. Böyle uclatacağım. Ondan sonra şöyle terken bunu böyle devireceksin.
Durduralım mı?
Durdur Ahmet. Şimdi bunu yaptım. Kenara alıyorum. Diğerini yapacağım. Onu da yaparken görüşürüz.
Şimdi aynı bunu da öyle doğruyorum füsüsüyle bir demir kapağıyla.
Her şeyi aynı şekilde yapacağız değil mi?
Tabii yaptıktan sonra da görüşürüz.
Durduralım. Aynen, çünkü çok uzun oluyor video.
Ee, uzun olmaz.
Sıkılıyor millet.
Şimdi ağzı yumuklarımızı yaptım, bitirdim. Şimdi pişirirken görüşürüz. Şimdi yağımızı tavamızın içine alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yağımızı tavamızın içine alalım. Ezizin Allah'a öğlen ezanı da okunuyor. Yağımızı koydum. Şimdi yağımız ısınsın. Isındıktan sonra görüşürüz. Şimdi ağzı yumuklarımızı pişirmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Pişirmeye başlayalım. Şimdi çeviriyorum. Şimdi çıkarıyorum. Tavamıza koyuyorum. Şöyle bir karıştıralım. Çok muhteşem. Çok güzel. Uy, elimi yaktım. Ağzı yumuklarımız pişti sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu vallahi. Muhteşem oldu. Ağzı yumuk servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun.